Kim Milyoner Olmak İster'e Sefo katıldı. Sahnede İrem Derici'yi yakalayan Sefo gündem oldu. Kim Milyoner Olmak İster'e katılan rapçi Sefo Joker hakkı için yakın arkadaşı İrem Derici'yi arattı. İrem Derici o anlarda sahnede olmasına rağmen telefonu açtı. Karşısında Kenan İmirzalıoğlu'nun sesini duyunca şoke olan Derici ve soruyu dinlediği anlar sosyal medyada gündem oldu. Kenan İmirzalıoğlu'nun sunduğu Kim Milyoner Olmak İster? Yılbaşı özel bölümünde Hülya Avşar, Sefo ve Oktay Kaynarca da yer alıyor. Birbirinden keyifli anların yaşandığı yarışmada rapçi Sefo Joker hakkı için İrem Derici'yi arattı.